Buraya. Kim anlatacak bana Yaşam Vadisi'ni?
Ben biliyor musun?
Tamam, hadi sırayla anlatın bakayım. Hadi ben dinleyeceğim sizi. Anlat, sen başla.
Ben burada çok eğleniyorum.
Tamam.
Merhaba. Buraya bebekliğimden beri geliyorum.
Bebekliğinden beri geliyorsun.
Evet.
Evet.
Burayı çok seviyorum. Başka
Süpersin.
bayağı
Süpersin.
bunu şiirini biliyorum. Birlikte
Hatırlayabilir misin bir şiirini? Hatır, tamam, hatırlayamazsın. Peki. Nasıl yapalım? Elim rahatsız ediyor mu senin?
şelale.
Ha, şu, tamam. Peki sen bir anlatır mısın? Hadi sen şimdi Yaşam Vadisi nasıl, beğeniyor musun? Evet.
Gibi bebekliğimden beri buradayım. E, dedemle her gün kaldığımda geliyorum yani her gün. Neden?
Her gün.
Çünkü e, o yüzden burayı aklım, aklım şimdi, şimdi gibi tanıyorum yani.
Süper. Çok seviyorsun sen de herhalde Yaşam Vadisi.
Burada köpek, burası köpek parkı.
Evet, burası Pati Park. Köpekleri oynatıyorlar.
Oradan, orada balıklar var yine. Burada da banklar var.
Evet.
Orada okul var. Biliyorum yani çoğu şeyi.
Evet. Çok güzel. Seni çok çok özledim. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Bravo. Kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Balıkçı Hasan geliyor, oltasını
Hasan geliyor. Oltasını atıyor.
Düşmeyi çok
İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın.
Nasıl yapıyoruz? Hadi nasıl yapıyoruz?
Büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın.
Böyle. Hadi bakalım şimdi.